Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde çok çok uzak bir krallığın çok çok güzel bir prensesi varmış. Ancak bahtsız prenses kötü kalpli bir cadı tarafından uyutulup zindana hapsedilmiş. Cadı, prensesin başına alev saçan bir ejderha ve gardiyanlar koymuş. Olanları duyan prens beyaz atına atlayıp gelmiş.
Savunun lan! Erkeksiniz, tiker tiker gelin tikerlikler! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun prensim? Allah'ını seversen iki elde sen yetiş kılıçlarla ne olur la?
Sen takıl yaver, ben ter kokmayayım şimdi.
Ne ter kokmayayım mı? Sen ne uğraştırdın lan beni? Ya! Gebertirim seni. Ne yapıyorsun? Dur, sakin. Ya! Yemin ederim sen ter kokma, ben ter kokarım. Tabii enayi benim çünkü. Seninle uğraştın. Yürü git. Oh! Yemin ederim alırım böbreğini, dalağını bak. Kolye yaparım boynuma.
Bitti mi?
Ha, bitti. Bitti de ben de bittim yemin ediyorum. Ne yapıyoruz? Ganimete mi çöküyoruz, harraç mı kesiyoruz?
Hayır yaver. Kızı alıyoruz, gel benimle.
Hangi kızı? Dur, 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 dur. Ben yine mi kandırıldım ya? Yine mi kandırıldım? Bak böyle olmaz. Yemin ederim. İki senedir yanında kılıç sallıyorum. Bir ülkemize bir metrekare bir toprak kazandıramadık arkadaş ya. Sürekli Süper Mario gibi sürekli prenses kurtarıyoruz.
Prensessiz prens mi olur be? Gerçek aşkı arıyorum ben yaver.
Gerçek aşk mı? Gerçek aşkı sarayında oturan bir prenseste bulsan ne olur ya? Babanı göndeririz, kralla kraliçe gider ister. Vallahi kırk gün kırk gece düğün yaparız, yeriz, içeriz.
Anlamıyorsun yaver, ben zoru seviyorum. Önüme engel çıkınca hoşuma gidiyor, içim gıdıklanıyor. Ne yapayım, ha? Ne yapayım? Evlenmeyeyim mi? Şu sarı sarı saçlarım bir dahaki jenerasyonlara aktarılmasın mı?
Ne sarısı ya? Ne sarısı? Boya bunlar, boya. Kaşlarını görmüyor musun? Simsiyah ya. Sen esmersin, bunu artık kanıksa esmersin sen. Bugün kimi kurtardık? Hayırdır?
Gel benimle.
Ejderha mı lan o?
Hayır, uyuyan güzel o. Ama küçük dili geriye kaçmış. Kafasını eğer yan çevirirsek hemen horlaması geçer. Bak. Tam tahmin ettiğim gibi. Hain cadı. Bak elinden iğne yapmış, zehirlemiş, yıllardır uyuyor. Onu hemen uyandırmamız lazım.
Zehirlediyse panzehir lazım. Ben hiçbir yere gidemem. Burada oturuyorum. Vallahi çok yoruldum ya.
Panzehiri bende.
Nerede? Cebinde mi?
Dudaklarımda. Onu öperek iyileştireceğim.
Ne? Dur! Ne yapıyorsun? Allah'ını seversen umarım senin çok iyi bir avukatın vardır. Çünkü bu tacize girer, tacize.
Lan orta çağdayız. Neyin tacizi? Çekil şuradan. E, uyumuyor bu. Uyanık ayol bu.
Evet oradan bu <laughs> ayda böyle ya.
Öpmüşler bunu daha önce. Vallahi
Burcu'nun horlayarak uyumasından alalım.
Rüyaydı.
Ha kız rüya görüyor.
Evet, onu oynuyordum ben.
Ama biz <laughs> işte sen derin derin uyu şimdi. Evet. Kafa bu tarafta asla gülmüyor.
onu öpücüğümle iyileştireceğim.
Ne? Ne yapıyorsun? Dur. Allah'ını seversen umarım çok iyi bir avukatın vardır. Çünkü bu yaptığın tacize giriyor. Taciz bu, taciz.
Orta çağdayız be. Neyin tacizi? Çekil şuradan.
Ah!
Ah, ah. Ay ben neredeyim? Ah, kimsiniz siz?
Aha da işe yaradı. Anam bu şimdi tuttuğunu öper.
Cadının yıllar yıllar önce sizi hapsettiği kuledesiniz prensesim. Ben beyaz atlı prensiniz. Bütün düşmanlarla savaştım. Hepsini yendim. Sizi kurtarmaya geldim.
Ne yapıyorsun ya? Atma kardeşim ya, atma ya. İki saattir ben burada canhıraş bir şekilde savaşıyorum. Hiçbir şey yapmadım. Beyimizin fönü bile bozulmadı ya. Vallahi lütfen ya. Ne olacak şimdi? Bütün kitaplar prensesi beyaz atlı prens kurtardı diye yazacaklar ya.
Tabii ki beyaz atlı prens kurtardı yazacaklar. Ne yazacaklardı? Kuru yaver mi kurtardı yazacaklardı? Prensesim, benimle evlenip bir ömür boyu mutlu olmaya hazır mısın prenses?
Hadi inşallah.
Hayır. Bir kere ben zaten prensesim. Çünkü ben zaten kralın kızıyım. Benim biriyle evlenip prenses olmaya ihtiyacım yok.
Hadi buyurun.
Ayrıca benim görüştüğüm bir prens var.
Ama bana kurtarınca evlenebiliyorsun dendi. Allah Allah, Allah Allah.
Hayır.
E tabi o zaman gidip seni görüştüğün prensin kurtarsaydı. Bu ne yahu?
Hayır, o öyle şeyler yapmıyor. O savaşmıyor. O biraz şey, nasıl desem sana, birazcık yani şey. Ah. Aşkım, uyandım. Evet, buradayım. Ha, Gideceğiz şimdi annemlerin ellerini öpeceğiz ve bu iş... Bırak bu işleri. Hayır, tabii ki gideceğiz. Ne diyorsun ya? Bak dilini kopartırım senin ama. Nereye gideceksin? Ne? Saçmalama, hiçbir yere gidemezsin. Aa!
Ay!
Ay! Nerede o? Kesin dereye düşmüştür, kurbanı dereye.
Prensesim, prensesim dur gitme, çok mutlu olabilirdik.
Aptal yaver. Ne oldu ya?
Senin yüzünden gitti. Tam araları bozuluyordu kurbağayla. Senin yüzünden vicdan yaptı kız.
Refleks olarak şey yaptım yani, sol ayağım çok iyidir. Ne var ya? Ayrıca çok özür diliyorum. Sağ ayakla vurdum. Sağım da çok iyidir. Ya ayrıca bundan sana bak prenses olmaz yemin ederim. Deli bu ya, deli. Vallahi deli yani. Kurbağaya aşık olmuş arkadaş ya. Lütfen Allah'ını seversen hadi gidelim buradan ya. Bu da olmadı. Bak sana ne anlatacağım. Gel buradan gel, buradan. Ya arkadaş niye dinlemiyorsun beni? Bak çoluk çocuğun ağzına sakız olacağız ya. Cak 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 bizi konuşacaklar ya. Bırakalım şu masal işlerini Allah'ını seversen. Destan işine girelim biz.
Beni anlamıyorsun yaver. Ben tam bir aşk adamıyım.
Sen devlet adamısın, devlet adamısın. Sen kendine gel. Ben de bu işi devlet adamının yanında bürokrat olurum, yüksek bir yerlere gelirim diye yaptım ama ne oldu? Senin yanında çaçan oldum, çıktım ortaya ben ya. Bak arkadaşım, devlet demişken aklıma geldi. Çiftçi kan ağlıyor, kan nasıl biliyor musun? Gözyaşları pıt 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 kan olarak akıyor yani. Devletin tarım politikasıyla ilgili bir takım sorunlar var. Onlar için sunum hazırladım. Bu sunumu size veririm. Çünkü şimdi taban bazda biz fındık...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne?
Yoksa orada gördüğüm baygın yatan bir prenses mi? <gasps> Vallahi da baygın. Sen burada kal, ben dişlerimi fırçalayıp geliyorum.
Nereye ya? Ne? Oo, mahalle yanar, prens saçını tarar.
Getir. Getir getir sarsma. Sarsma getir sarsma.
Sarsılsa ne olacak? Kadın baygın zaten. Ha, kadın zaten baygın, sarsan ne olur? Hissediyor mu? Ah, hissediyor mu?
Sarsma diyorsam sarsma.
Ah, hissediyor mu?
Neyi sarsıyorsun ya? Neyi sarsıyorsun?
Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Hayırdır, ne oldu?
Vallahi biz de şimdi gördük.
Hadi ya.
Adı Pamuk muymuş neymiş?
Pamuk mu?
Günlerdir baygın yatıyormuş. Ne? Zehirli elma yedi diyorlar.
Zehirli elma mı? Hii, çağımızın vebası.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Laf aramızda kalsın. Bu kadın yedi tane adamla beraber yaşıyormuş. Onlardan biri yapmış olabilir gibi geliyor bana, hiç ben ama günahına girmeyeyim.
Ne diyorsun?
Açılın, ben prensim. Onu bir öpücüğümle iyileştireceğim.
Ne yapıyorsun? Allah'ını seversen ne yapıyorsun? Her baygın karnına yumurma ya lütfen.
Bak taciz diyorum bu ya. Ceza hukukunda yeri var bunun. Hukuk, hukuk.
Ya yok yok öpsün ya. Sen karışma ya öpsün.
Evet.
Bak benim kaynımın kızının bel fıtığı vardı. Bir tane prens geldi muah diye öptü. Kadın şapadarak koşarak çıktı. Vallahi bak.
Vallahi
Bırak bu işleri arkadaşım ya. Böyle hurafelere inanmayın Allah'ını seviyorsanız ya. Vallahi ya hangi zamanda yaşıyoruz ya?
evvel zaman içinde.
Evvel doğru dedin. Yumur.
O zaman ben öpüyorum. Tanrım, nihayet muradıma eriyorum.
Wow, wow! Ne oluyor birader? Hayırdır?
Tuttun şimdi muradını salla. Kesin kızını almış.
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Sen kimsin?
Ben yedi cücelerden Feridun.
İyi de sen cüce değilsin ki.
Ben uzun cüceyim lan.
Bunda bir paradoks yok mu acaba?
Hayır yok. Bir sürü cüce var. Sevimli cüce, tatlı cüce, bilgin cüce, uykucu cüce. Ben de uzun cüce.
Uzun cüce diye bir şey ol... İşte onu demek istedim ben tam an anlat. Ben artık anlatamayacağım. Sen de olay, sen bitir.
Bu kadar gevezelik yeter.
Oh.
Yaverimi bırak delikanlı. Seni düelloya davet ediyorum.
Ben de kabul ediyorum.
Ulan saç kıran oldum.
Stresten tabii ya.
Ne vuruyorsun ya? Acıdı ayı. Daha çok acıyacak.
Takdirle uslanmayan hakkı kökettir. Ağzına asla.
Beyler, gelin mevzu var. Öfkeli cüce, sinirli cüce, sosyopat cüce, katil cüce, Adanalı cüce, manyak cüce. Gelin lan.
Ucu, uyuyanla neşeliye ne oldu ya? Bir dakika gelmeyin birader. Hop mevzu falan yok. Her şey yolunda. Arkadaşım sen bir gelir misin? Biz seninle konuşalım. Uzun cüce. Bir zahmet. Gel babam.
Adımla hitap etti gidiyorum.
Buyurun.
Gel. Ay gözünü seveyim senin ya. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Face to face bunu konuşalım. Şimdi bu arkadaş biraz meczup. Gerçekten. Kendini böyle tedavi eden bir pres zannediyor. O yüzden tuttuğunu öpüyor yani. Aslında kötü bir niyeti yok. Sen bizi şimdilik bundan affetsen, görmezden gelsin, böyle bir olay hiç yaşanmamış gibisine olsa. Bu gerçekten dedi. Geçen hafta elinde bir direksiyonla çocukları böyle mahallede toplayıp hepsini okula götürdü. Okullar online, ortada çocuk yok. O kadar kafa gitmiş yani, düşün.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Bayağı meczup bu ha.
Aynen mahallenin muhtarlarındaki gibi sağ, evet, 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 evet.
Eyvah eyvah vurduk adama. Allah vermesin evlerden ırak. Bu şey mi? Herhangi bir ortamda bir şey söylediğinde deli meli ama hepimizden akıllı dedirtenlerden mi bu?
Aynen işte o.
İşte bilemiyorsun onu. Geldim bir tane patlattım ağzının ortasını. Çok kötü oldu ya. Siz de buralarda dolanmayın, gidin. Bana bak! Sarı! Şşt! Kusura bakma, ağzının ortasına yapıştırdık bir tane. Bilmiyordum ben senin deli olduğunu, meczup olduğunu. Bak sen de böyle ortamlarda gittiğin zaman bulduğun herkesi öpme. Tamam mı? He? Sarı! <laughs> Korkma, baltayla şey yaptım. Kusura bakma. Köylüler.
Evet.
Ha.
Biz de şunu alalım, camcı Osman'a götürelim. Üstünü bir fanusla kaplasın, bir şey yapsın. Kadın açıkta kalıyor, herkes öpüyor. Olmaz ki kardeşim ya.
Ya Camcı Osman'a gitmeyek ya.
Lan masalda başka Osman mı var? Yürü.
Karal.
Aman of!
Bana bak deli. <laughs> E, yapmıyor aynısını, deli olsa yapması lazım.
Sağ ol birader, Allah razı olsun.
Görüşürüz Himen.
Ay selametle.
Sen nasıl bir yaversin be? Sen nasıl bir yaversin? Senin prensin orada ulu orta dayak yiyor. Sen oturmuş adamlarla sohbet ediyorsun. Yazıklar olsun sana be!
Bak prensim, feodal yapıya saygımdan ağzımı açmıyorum. Ama benim yanımda bundan sonra bayılan, uyuyan bir kadına herhangi bir şekilde bulaşırsan yemin ederim bu kılıcı saplarım sapına kadar ha. Burama kadar geldi yeter artık lan!
Çekilin, çekilin. Geç kaldım, yetişmem lazım. Gidin lütfen.
Hanımefendi durun.
Ay.
Hanımefendi, iyi misiniz?
Ay. Hayır, maalesef iyi değilim. Kötü kalpli üvey anamın ve kötü kalpli kız kardeşlerimin gitmek istediğim baloya gitmeme izin vermemelerinden mütevellit... ...neyse ki perinin bal kabağını at arabasına dönüştürmesine, fareyi de at arabasının şoförü yapmasıyla ve üzerimdeki yırtık pırtık giysileri toparlayıp bana böyle şahane bir elbise dikmesinden sonra nihayet gidebildim. Ama akşam iki olmadan eve dönebilmem lazım. Acilen gitmeliyim.
Durun, dur ya sen dur, ne yapıyorsun ya? Bak bal kabağı ata, fareler insan dönüştüyse bunun olayın periyle meriyle ilgisi yok. Bu kesin narkotiklik.
Çekil şuradan, gole gidiyorum yaver.
Heh?
Hanımefendi, lütfen gitmeyin. Sizinle bir ömür boyu mutlu yaşayabiliriz. Sizden öyle bir sinerji aldım.
İnanın ben de sizinle burada kalıp bir ömür boyu mutlu olmak isterdim. Ancak geç kaldım. Gitmem gerek. Helvet ha ha.
Aa, aa, hayır, hayır.
Selametle.
Gitmeyin, gitme. Hanımefendi, durun. Ayakkabınız. Yaver, derhal atları hazırla.
Hı.
Gerekirse bütün dünyayı dolaşıp bu ayakkabının sahibi o güzel bayanı bulmak istiyorum.
Git bul orada, bak görüyorum ben gidiyor. Uzakta değil, koşu git. Alırsın bak topal ördek gibi böyle böyle gidiyor, yetişirsin yani, git hadi. Ya hiç atları falan getir. Anladım ben seni. Sen var ya yemin ediyorum işin şovundasın arkadaş. Sen şovcusun ya. Ne yapacağız? Bu ayakkabıyı alıp bütün ülkeyi kapı kapı dolaşıp karınızın kızınızın ayağına mı bakacağız diyeceğiz. Yemin ederim dayak yeriz biz. Allah belamı versin dayak yeriz buraya kadar. Çalışmıyorum. İstifa ediyorum. Bitti. Hiç bir böyle bakma. Ulan!
Bu da ne yahu?
Ne olacak ya? Gökten üç tane elma düştü. Bir, iki, üç. Masaldayız. Alış artık böyle şeylere. Gözünü seveyim ya. Lan!
Ne oldu yaver?
Zehirli, zehirli elma.
Ha.
Zehir kanıma karışmaya başladı. Gökten düşen elmaya da güvenemeyecek miyiz artık biz ya? Bu kadar mı yani? Zehir yayılıyor. Prensim. Galiba ölüyorum. Ay zehirin kafası geldi bana şu an. Nasıl iyiyim biliyor musun? Nasıl iyiyim böyle? Sanki sen böyle dört tur önümden geçiyor musun? Beni tutsan mı acaba sen beni bilirsin.
Yaver, yaver iyi misin? Hay Allah. Onu iyileştirmem lazım.
Aklımdan bile geçirme, ömrünü sıkarım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.